gelmez. Öyle her kafan kızdığında basıp memleketine gitmeye kalkamazsın.
Yok anam bacım, ben çok düşünmüşüm. Ben sevdiklerimi zibil kutusuna atabilmirəm.
Peki madem bu kadar kararlısın, uçak biletini falan ben hallederim, merak etme onları.
Yo, mən səndən borc alamıram. Onsuz da mən seni çok çetin hallere sokmuşam.
Borç değil Cazibeciğim. E, neticede görev tamamlanamadı. Senden aldığım parayı da iade etmiş olurum.
Yo, Kemal görevi tamamlayıptı. Gülbacı, indi mən səndən iki tane iyilik istəyirəm.
Tabii ki.
Mən iki tane mektup yazmışam. Sen onları Türkçe'ye çevirebilirsen.
Tabii.
Yaxşı. Benimkiler başa düşmeyip. Hazırsan? Hürmetli Peker Pekmez Bey efendi kardeşim.
Kız öyle başlık olur mu?
Ben isterim ki hem çok nezaketli olsun hem de arada perde kalsın.
Tamam bak ben bunların hepsini çeviririm. Sen en iyisi bana önce bir oku.
Yaxşı. Peker Bey, artık mən ve evliliğimle alakadar bütün doğru şeyleri öğrenmenizin vakti gelipti. Sənə qurban, sen doğru demiştin. Bizim evliliğimiz sahtaydı. Benim iş tapabilmem, yeni bir hayata başlayabilmem için Kemal'la evlenmem lazımdı. Ama bunun için peşman olmuşam. Kemal'ın hiç günahı yoktu. Bütün günahlar məndedir. Mən ona aşık nömresi oynayıp zorla ərə getmişəm. Günahlarımı çekebilirim. Mən indi ana vatanıma gedirəm. En qısa vaxtda manidar bacıyla sizi öz evimde gözləyirəm. Cazibe. Bu kadardır.
Cazibe be. Gel vazgeç bu işten kız. Birlikte yaşarız, sana da bir hayat kurarız ha.
Yok, mən o meseleni kapatmışam. İndi bir mektupta Kemal'a yazmışam. Sevgili Kemal, sen bu satırları okuyanda mən Azerbaycan'da
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.